Rusya ile Ukrayna arasındaki savaş 1363 gündür devam ederken, Rus ordusu Türk bayraklı gemiyi sıvılaştırılmış petrol gazı boşaltımı sırasında vurdu. Denizcilik Genel Müdürlüğü'nün açıklamasına göre Türk bayraklı MT Orinda, İzmail Limanı'nda sıvılaştırılmış petrol gazı boşaltımı sırasında vuruldu. Gemideki 16 mürettebatın tamamı tahliye edildi ve yaralanan olmadı. Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski'nin bölge üzerinden ABD sıvılaştırılmış doğal gazı ithal edilmesine yönelik bir anlaşma imzalamasından bir gün sonra, pazartesi günü Ukrayna'nın güneyindeki Odessa bölgesinde Türk bayraklı bir tanker drone'la hedef alındı ve gemi alev aldı. Rusya, 4 yıla yaklaşan geniş çaplı işgalin ardından Odessa bölgesini, özellikle Karadeniz limanlarını, defalarca drone, füze ve topçu saldırılarıyla hedef aldı. Moskova'dan saldırıya ilişkin henüz bir açıklama gelmedi. Ukrayna'dan Bölgesel Askeri Yönetim Başkanı Oleh Kiper, Rusya'nın gece boyunca Odessa'ya dronlarla saldırdığını, birçok şehirde enerji ve liman altyapısının zarar gördüğünü söyledi. Kiper, Rus saldırılarının birçok yangına yol açtığını ve bir dizi geminin hasar aldığını belirtti. Ayrıca bir kişinin bu saldırılarda yaralandığını aktardı. İzmail, Karadeniz'e açılan bir haliç üzerinde yer alıyor ve Ukrayna'nın ithalat ve ihracatı için hayati öneme sahip limanlarından biri. Rusya aynı zamanda Ukrayna'nın enerji altyapısını da hedef alırken, Zelenski yaklaşan kışı atlatabilmek için gaz ve diğer enerji ithalatını güvence altına almaya çalışıyor. Diğer taraftan Romanya'daki yetkililer, tankerin taşıdığı yükün niteliği nedeniyle İzmail'e yakın iki köydeki insanların tahliye edilmesini emretti. Öte yandan Türkiye'nin yerli ve milli imkanlarla geliştirdiği Siper bir uzun menzilli hava savunma füzesi, otonom batarya atışında hedefi tam isabetle vurdu. Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Haluk Görgün, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Sinop Test Merkezi'nde gerçekleştirilen test atışının başarıyla tamamlandığını duyurdu. Görgün, Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma kabiliyetinde tarihi bir eşik daha başarıyla aşıldı. Siper bir uzun menzilli hava savunma füzesi, Türk Hava Kuvvetlerimizin kontrolünde gerçekleştirilen otonom batarya atışında hedefini tam isabetle vurdu ifadelerini kullandı. Haluk Görgün, bu başarıyı yalnızca bir test değil, gök vatanının güvenliğine atılan stratejik bir imza olarak nitelendirdi. Siper sisteminin, Aselsan'ın radar, komuta kontrol ve sensör kabiliyetlerinin, Roketsan'ın füze ve harp başlığı mühendisliğinin, Türk Hava Kuvvetleri'nin tecrübesi ve operasyonel birikiminin mükemmel bir uyumla birleştiği yerli ve milli bir güç çarpanı olduğunu belirten Görgün, bugün elde edilen sonuç, Türkiye'nin hava savunmasında kendi gök kalkanını inşa etme iradesinin ve mühendislik kudretinin en somut göstergelerinden biridir değerlendirmesinde bulundu.
Görgün, Siper'in bir savunma sisteminin yanı sıra milletin ufkunu, iradesini ve bağımsızlığını koruyan çelikten bir söz olduğunu vurguladı. Aselsan, Roketsan ve Türk Hava Kuvvetleri personeli ile tüm mühendis ve teknisyenlere teşekkür eden Görgün, "Gök vatan emin ellerdedir. Daha ileri, daha güçlü, daha yüksek hedeflere doğru" ifadesini kullandı. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da Çelik Kubbe'nin en üst katmanındaki Siper'in otonom batarya atışı başarıyla tamamlandı. Siper'in otonom kabiliyetleri, dost ve düşman hedef uçakların bulunduğu zorlayıcı senaryo ile doğrulanmış oldu. Stratejik hava savunmamıza yeni bir yeteneği kazandıran tüm ekiplerimizi gönülden tebrik ediyorum dedi. Siper projesi kapsamında yaygınlaştırma ve Siper Blok 2 özelinde geliştirme faaliyeti sürdürülecek. Öte yandan Gürz, Gökdemir, Burç, Alka gibi hava savunma sistemlerinin de geliştirme faaliyetleri devam ediyor. Bir kısmı sahada. Ancak bundan sonraki projeksiyon, Türk füze savunma sistemi mimarisinin hayata geçirilmesi olacak. Çok maliyetli ve iş gücü isteyen bir proje. Önleyici füzelerden uzay tabanlı erken ihbar sensörlerine uzanan sistemler sistemi. Diğer yandan Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi'nin hava tehditlerine karşı geliştirdiği Tolga Yakın Hava Savunma Sistemi, icra edilen testte, senaryo gereği saldırı düzenleyen insansız hava araçlarını başarıyla bertaraf etti. Hazırlanan soft kill senaryosuna göre, yaklaşık 3 kilometre uzaklıktaki düşman drone'u, radarla tespit edilip elektro-optikle teşhis edildikten sonra elektronik karıştırma sistemleriyle düşürüldü. Genel Müdür İlhami Keleş, testlerin ardından gazetecilere, Tolga sisteminin gerçek senaryolarla, gerçek hedeflere, gerçek atışlarla müdahalesini başarıyla ortaya koyduğunu söyledi. Keleş, testlerin, Rusya-Ukrayna savaşında yoğun olarak kullanılan bir drone türünün benzeriyle gerçekleştirildiğini kaydetti. Öte yandan İsrail basınında yer alan değerlendirmelere göre, Türkiye'nin Suriye sahasındaki askeri konumlanması, Filistin meselesindeki rolü ve Doğu Akdeniz'de artan askeri diplomatik etkisi, İsrail kamuoyunda giderek büyüyen bir kaygıya dönüşmüş durumda. Ankara'nın bölgesel nüfuz alanını genişletmesi ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hızla modernize edilmesi, Tel Aviv'de uyarı sinyallerinin artmasına yol açtığı belirtiliyor. İsrail merkezli INSS, özellikle Gazze'de ateşkes sonrası planlanan düzenlemelerde Türkiye'nin etkinliğinin artmasının İsrail adına en kritik tedirginlik başlıklarından biri olduğunu vurguluyor. Gazze şeridinde kurulması öngörülen uluslararası istikrar gücü içinde Türk askerinin yer alma ihtimali, İsrail tarafında sert itirazlarla karşılanan konuların başında geliyor. Habere göre, Esad rejiminin düşmesinin ardından Suriye'de artan Türk askeri varlığı ile Ankara'nın donanma gücünün Doğu Akdeniz'de sağladığı avantaj da İsrail'i rahatsız eden başlıklardan biri. Haberlerde, Türkiye'nin Ekim ayında ateşkesi kabul ettirme ve İsrailli rehinelerin serbest bırakılması konusunda Hamas üzerinde etkili bir baskı kurduğu belirtiliyor. Şarm el-Şeyh'te düzenlenen barış zirvesi sırasında ABD Başkanı Donald Trump'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan için sarf ettiği "ne zaman ihtiyacım olsa o hep orada" sözleri ise Ankara'nın süreçteki ağırlığını gösteren önemli bir not olarak aktarılıyor. İsrail kaynaklarına göre Suriye sahası da iki ülke arasındaki en hassas dosyalardan biri. Ankara'nın Orta ve Güney Suriye'de daha kalıcı bir askeri ve siyasi düzen kurma arayışı, İsrail'in ülkedeki hava operasyonları açısından stratejik tehdit olarak değerlendiriliyor. Haberde ayrıca, Türkiye'nin desteklemeyi hedeflediği bazı ticari ve enerji hatlarının, İsrail'in dahil olmak isteyebileceği projeleri bypass edebileceği, özellikle Hindistan-Orta Doğu Avrupa Ekonomik Koridoru'nun bu açıdan riskli görüldüğü ifade ediliyor. Türkiye'nin hız kazanan askeri modernizasyon süreci de İsrail tarafından yakından izlenen başka bir başlık. Ankara'nın Birleşik Krallık ile 20 adet Eurofighter Typhoon alımı için anlaşma imzalaması ve Birleşik Arap Emirlikleri ile Umman'dan ikinci el 24 Typhoon temin etmeye hazırlanması, İsrail'in bölgesel hava üstünlüğüne ilişkin değerlendirmelerinde etkili oluyor. Ayrıca Türkiye'nin kendi hava savunma kapasitesini güçlendirmek amacıyla yerli bir çelik kubbe geliştiriyor olması ve ülkede sığınak yönetmeliklerinde yapılan kapsam genişletmeleri de Tel Aviv'de Ankara'nın uzun vadeli savunma planları konusunda soru işaretlerini artıran gelişmeler olarak öne çıkıyor.